Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapmaya geldim. Niyetlerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir açılım yapalım. Böyle özel bakım tadında olsun bakalım. Burada 3 tane yola gideceksin. Bak çok yollara gidip geleceksin. Yolların çok temiz ve aydınlık çıkmış. Şurada bir yüzük gibi bir şey çıkmış. Bak böyle burada bir sanki bir fok balığı ve onun ağzında çıkmış yüzüğün. Güzel kısmetli bir şey, bir yüzük. Yüzük haberi ya da güzel bir evlenme teklifi alabilirsiniz belki de. Bak buradan peş peşe gelen bir sürü haberlerim var. Şurada iki kişi, iki kişinin arasına bir mesafe girmiş. Sanki buradaki kişi bayan, buradaki kişi erkek gibi. Bu bayanın sanki kalbi elinde çıkmış. Yani böyle o kadar çok korkuyor ki böyle kalbini elinde tutuyor. O kadar çok korkuyor ki aralarındaki ilişki bitecek, devam etmeyecek diye. Demek ki çok bağlanmış arkadaşım. Hanenin içi temizleniyor inşallah. Biraz gözyaşların var. İnşallah bunların hepsi sevinç gözyaşı olsun. Hadi bakalım. Hemen şurada birisiyle bak şuradaki iki kişi böyle oturmuşlar. Bak karşılıklı oturmuşlar. Böyle hararetli bir konular konuşuyorlar. Sanki bu iki kişi var ya bak bir dükkan açmak istiyorlar. Böyle bir bunlar böyle tamirat tadilat işleriyle uğraşıyor olabilirler. Bak önlerinde böyle büyük büyük makineler gibi bir şeyler var. Böyle bir tamirat tadilat işleri gibi bir işlerle uğraşmak istiyorlar. Ve var ya şansları bahtları açık. Ama bu şöyle yani bu olacak ama belki de hemen olmadığı iyi. Çünkü bu 1-2 ay içinde olacak. Evet, 1-2 ay içinde böyle güzel bir iş kurma gündemi var gibi görünmüş. Bakın şurada bir totem gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Yani böyle bazı dualarınız, bazı dilekleriniz var. İnşallah bunlar gerçek olsun. Bak burada birisiyle birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Aranıza birileri girmiş aranıza. Evet, aranızda bir köprü var. Fakat birileri girmiş aranıza. Fakat bağlantınız kopmamış. Bak şuradan birsiniz birbirinizle birsiniz yani. Bu ilişki yeniden küllerinden doğabilir. Yani yeniden böyle alevlenebilir. Şurada bir yol var bak. Çok net bir yol ama sonrasında bu yol biraz inceliyor. Bak çok kesin kararla bir yola gitmek istiyorsun. Böyle çok kesin kararların var. Mutlaka gideceğim falan diyorsun. Belki bu bir tatil gibi, tatil planı gibi bir şey olabilir. Ama sonunda bir ufak problem çıkabilir. Bak burada bir leylek çıkmış. Yuva kurmak isteyen arkadaşım bak burada var ya bugünlerde böyle düğün salonu falan mı bakıyorsun? İstediğin gibi bir yer sanki bulamıyorsun. Bak çok büyük camları, bahçesi falan olan bir yer çıkmış. Burayla ilgili sana güzel bir haber geliyor. Burası senin çok içine sinmiş.
Vallahi düğününüz de çok bolluk bereketli yani. Bak burada develer meveler var. Galiba çok güzel bir böyle takılar makılar toplanacak gibi. Haydi bakalım hayırlısı. 5 vakte kadar güzel temiz olaylar gelecek başınıza inşallah. Burada bir fok balığı çıkmış. Çok güzel kısmetler var. Şurada ellerini açmışsın sanki bir bak böyle var ya minik bir ev çıkmış. Gördün mü? Sanki böyle hani şirinlerin evleri var ya bak. Şöyle iki yol var. Önünden iki yol geçiyor. Sen bu evi görmüş beğenmişsin. Bu ev için dua ediyorsun. İnşallah bu duaların da kabul olur. Biraz sıkıntılı zamanlardasın. Birinden bir laf duyabilirsin. Arkadaşım bak birisinin iftirasına uğrayabilirsin. Amana dikkatli ol. Özellikle de bunlar senin var ya hiç uzaktan değil. Senin akrabaların tarafından böyle bir iftiraya uğrayacaksın. Bu da bir sözle ilgili. Bak burada dudaklar var. Şimdi sen ona bir şey söyleyeceksin ve çok iyi niyetle söyleyeceksin. Bak fakat karşıdaki insan senin bu söylediğin şeyi saptıracak. Bak böyle var ya artık bu söylediğin şey neyse bunu saptıracak. Buradan sana biraz sıkıntı var. Evet bu sıkıntılı durumların bu yüzden etrafında dedikodular, laflar, sözler dönüyor. Bugünlerde evet biraz maddi konularda sıkıntın var gibi. Şimdi böyle Nisan ayı senin için biraz verimli geçmiş. Hani maddi açılardan güzel gelirler falan elde etmişsin ama Mayıs ayının ortalarına kadar senin için biraz sıkıntılı gibi. Ama sonrasında gene kısmetlerin açılıyor. Gene bolluğun, bereketin artıyor inşallah. Buralarda da bunlar hep laflar, sözler. Arkadaşlar kiminle ne konuştuğunuza dikkat edin. Ağzınızdan çıkan lafa dikkat edin. Bak siz böyle var ya bazen böyle düşünmeden bir şey söyleyebiliyorsunuz ama iyi niyetinizden dolayı. Mesela bir arkadaşını görüyorsun, diyorsun ki ya sen de çok kilo almışsın, biraz kilo mu versen falan. Tabii ki bu bunu hemen yanlış anlıyor. Böyle bir durumlar yaşayabilirsin. O yüzden kimseye bir şey söyleme. Bırak kilo almışsa da alsın, sana ne? Zaten biz böyle bayanlar bir araya geldiğimiz zaman hemen ay ne kadar kilo almışsın falan hep böyle konuşulur yani. Nedense o da neden acaba bilmiyorum. Bakın burada bir ev çatısı çıkmış. Burada almışsın <laughs> eline sazını böyle gidiyorsun aydınlığa doğru. Şurada bir kalabalık çıkmış. Bak böyle bir düğün nişan gibi kalabalığa katılabilirsin. Üstünde çok aydınlık temiz çıkmış. Bak üst tarafları tertemiz. Bazı miras olaylarında çözülmeler var bak. Ya da böyle bir arsa işiniz var. Belki siz burayı müteahhite vermek istiyorsunuz ama bugüne kadar böyle size uygun bir şeyler verecek birini bulamadınız. Bu işlerinizin hepsi çözümlenecek inşallah bu sene içinde. Hadi biraz da tabağımıza bakalım. <clears throat> Gözyaşları var bakın. İnşallah bunlar sevinçten olsun. Şurada iki kişi. Bakın şunları gördünüz mü? Bak şu iki kişi, bak şurada da iki kişi var. Şurada da bir kişi. Bir kalabalık bir ortam burası bak. Bir yola gidiyorsunuz. O kalabalık ortamda bu iki kişi var ya, bunların ikisi de kadın bak. Bunların ikisi böyle ağız ağza vermişler. Resmen sizinle ilgili konuşuyorlar ve siz bunu fark edeceksiniz. Sizinle ilgili bir şeyler konuşuluyor orada. Siz bunu fark edeceksiniz. Hatta bu daha sonrasında da bunların ne konuştukları sizin kulağınıza gelecek. Şu iki kişi belki bunun çocuğu, bu da bunun çocuğu olabilir. Yani bunlar iki kardeş gibi. İki kardeş, iki bayan. Şurada aydınlık kapılar açılıyor önünde bak. Dışarıdan gelen birileri var uzaklardan, şehir dışı gibi bir yerden. Ve senin de böyle uzaklara gitme gibi bazı ihtimallerin var. Şimdi sen bu aralarda bu günlerde böyle çok meşgul çıkmışsın. Çünkü sürekli bir şeyleri araştırma peşindesin. Şimdi sen bir iş kurmak istiyorsun ya da bir iş yeri açmak istiyorsun. Bununla ilgili bir takım araştırmalara girişmişsin. Bu araştırmaların sonucunda temiz bir şekilde alacaksın. Bak şurada bir bayan çıkmış. Gördünüz mü şunun basenlerini falan? Kollarını bağlamış. Kendini iletişime kapatmış. Bu bayan kimse, bununla aranızda böyle bir kırgınlık girebilir. Bu bayan senden oldukça kısa boylu gibi görünmüş. Belki de işte bir laf söyleyeceksin, küsecek ya, bu bayan olabilir bak, kısa saçlı gibi. Esasen iyi de anlaşıyorsunuz ama seni o an için seni yanlış anlayacak. Burada temiz bir kalp var. E harfi ve R harfi çıkmış. E harfli ya da R harfli olan kişiyle ilgili burada temiz bir kalp var. Şurada bir telefon görüşmesi çıkmış. Bir bayan burada bak birisinden telefon bekliyor. Sürekli gözü telefonda ve kafasının üstünde bu kişiyi düşünüyor. Bu kişiden buna telefon var. Bak haber gelecek yakın zamanda. Hatta bu kişiyi bak A harfi var onun adında. Bir kalabalığa davet edecek. Birlikte böyle bir düğün kalabalığı gibi bir kalabalığa girecekler. Burada bir sandık çıkmış, gördünüz mü? Bak onun kapağı açılmış. Bütün sırlar, bütün böyle arkadan konuşmalar, bütün böyle söylenen şeylerin hepsi açığa çıkıyor. Öyle bomba haberler var ki yani her şeyin açığa çıkıp meydana döküldüğü zamandasın. Her şey ortaya çıkacak. Bak kapak açılmış. Bunlar içinden dökülenler. Bu iki kişiyle ilgili de hiç ummadığın bir şeyi duyacaksın. Bak bu iki kişi var ya, iki kardeş bunlar. İki bayan bence. Bir tanesi çok kısmetli bak. Bir tanesi maddi açılardan durumu bayağı iyi. Bu da bunun eşi olabilir. Böyle üst tarafı iri yapılı birisi çıkmış.
Şurada bir ev var. Hemen böyle bunların şuradaki bayanında, bu bayanın da galiba eşi falan yok ama iki tane çocuğu var gibi görünmüş. Bu iki kişi var ya böyle sülalenin dedikoducusu bence. Böyle bakar mısınız? Her yere lafları, sözleri yayıyorlar. Zaten sen bunlardan hoşlanmıyorsun da bunların da işte arkandan konuştuklarını duyacaksın. Burada da bir kuş çıkmış. Bak kuyruğuna bak, tavus kuşu bu. Ama bu tavus kuşu böyle mutsuz yani. Bir müddet daha çok büyük güzellikler var. Gelecek olan çok büyük güzelliklerim var ama bir müddet daha beklemede gibi çıkmış. Şurada bir resim çerçevesi gördünüz mü? Bak o resmin içinde kim varsa bu senin belki aile büyüğün olabilir. Yani belki kaybetmişsin. Bugünlerde onunla ilgili böyle bir özlem çekiyor olabilirsin. Yani böyle resmine bakıp bakıp belki de ağlıyorsun. Böyle hüzünlendiğin bazı zamanlara girmişsin. Bak burada bir tavşan çıkmış. Çok büyük bir şans yakalayacaksın ama az zamanı var. Burada çok güzel yükselmelerin var. Çok güzel yükselmeler yaşayacaksın. Kariyer alanında böyle çok güzel gelişmeler olacak. Bak burada bacakları, bedeninin üst tarafı uzun, bacakları kısa birisi var. Bak bu kişiye dikkat edin. Böyle var ya bu kişi kimse bundan bir iftiraya uğrayabilirsiniz bu kişi tarafından. Buna dikkat. Bu bir akraba, bak saçları küt gibi, açık renk gibi saçları. Kısa da boylu biri yani. Bak bu da sensin. Sen bunların hepsine sırtını dönmüşsün. Ya sen var ya böyle zaten böyle şeylerden hoşlanmıyorsun. Laftı, sözdü bunlar. Bunlar zaten hoşlanmıyorsun. Bak bunların hepsine sırtını dönmüşsün. Birazcık böyle bunlardan kendini geri çekeceksin. Biraz kendini uzaklaştıracaksın bunlardan. Şu an biraz huzur istiyorsun ve rahatlama dönemindesin. Burada da bir gene bak böyle ayıcık gibi bir şey çıkmış. Güçlü birinden destek göreceksin bazı konularda. Çok güzel rahatlayacağın zamanlara doğru giriyorsun. İnşallah huzurun, bolluğun, bereketin artarak, çoğalarak, katlanarak gelsin sana. Evet arkadaşlar, başka da bir şey yok. Bugünlük de bu kadar. <coughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.